Sağlıkta Yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz magnezyum eksikliği. Magnezyum M G insan vücudunda hayati önem taşıyan on bir mineralden biridir. Doğada magnezyum toprakta ve deniz suyunda bulunur. Bitkiler toprakta bulunan magnezyumu kullanırlar. Magnezyum aslında bitki dünyasının demiridir denilebilir. Nasıl ki insan vücudunda demir hemoglobin yapısına giriyorsa, magnezyum da bitkilerde klorofil yapısına girer. İnsan vücudunda magnezyumun yüzde altmışı kemik ve dişlerdedir. Kalan yüzde kırkı yumuşak dokularda, kaslarda ve ancak yüzde biri kanda bulunmaktadır. Magnezyum beyin ve kalpte diğer organlardan daha yoğun olarak bulunur. Kan tahlilleri kanda magnezyumun az miktarda bulunmasından dolayı magnezyum eksikliği için bir gösterge değildir. Magnezyum temel işlevini yüzde kırkının bulunduğu kan ve kas sistemlerinde gösterir. Kasların güçlenmesi, protein sentezi ve enzim sistemi aktivitesinde, hücrelerin büyümesinde ve yenilenmesinde önemli rol oynar. Magnezyum vücudumuza bağırsaklardan emilerek girer, böbreklerden ise atılır. Magnezyumun emilmesi için D vitamini, paratiroid hormonunun yeterli düzeyde olması gerekir. Magnezyum eksikliğinin belirtileri. Magnezyum eksikliği tıpta hipomagnezemi olarak adlandırılır. Erken bulgular arasında iştahsızlık, bulantı, kusma, yorgunluk ve halsizlik sayılabilir. Şiddetli magnezyum eksikliğinde kas krampları, kardiyak aritmiler, fibromiyalji, uyuşma, dikkatte azalma ve zihinsel bulanıklık görülebilir. Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.